Var orada küksüz küren var yine. 3-4 tane daha var orada.
Baksana şuraya gözünün ya.
Al abi.
Oo, 10 numara ya maşallah.
Bunun fiyatı 15 bin dolar. Yaklaşık 40 bin lira falan bu takımın fiyatı. Bunlar zaten kuşların dedeleri. Normalde biz dışarı gönderdiğimiz zaman şu takımlardan bir 10 takım kendimize ayırdık. Bunlar oraya sattığımız kuşların dedeleri bunlar. Dede ve neneleri. Bunların torunlarını sattık biz o fiyatlara. Fakat ben şunu dile getirmek istiyorum. Bizim sattığımız fiyatlar onlara göre çok düşük fiyatlar. Yani o fiyatlara biz toplu dediğim gibi en az 100 tane gönderiyorduk. Onlar da gümrüğe her bir kuş için 60 dolar para ödüyorlardı. Yani gümrük sorununu Libyalılar kendileri çözdü. Oradan da Dubai'ye, diğer Arap ülkelerine takım takım çok iyi, çok ciddi fiyatlara kendileri pazarlıyorlar zaten. Bize gelip alanlar zaten oradaki güvercin toptancıları. Normalde besleyiciler değil. Toplu alıp orada çift çift, takım takım satmak için aldılar bizden. Bunların bol paçalı olmaları. Bunlar sadece Malatya'da. Dünyada sadece Malatya'da yetişiyor. Malatya'ya has bir ırktır bu. Buna benzer Rusya'da var fakat bunlarla birebir değil. Onların gagaları biraz daha kısa. Çok daha tercih edilmiyor onlar. Yani bu Malatya'ya has bir ırk. Malatya'nın kayısısı gibi bir şey yani. Bunlar uzun, çok paçalı. Aynı zamanda oyun kuşudur bunlar. Takla güvercini.
Zor oluyor mu bakımları?
Yok, diğer kuşlardan hiçbir farkı yok. Diğer kuşlar derken normal Mardin güvercinlerinden hiçbir farkı yok. Buğday, bir de ayrıyeten 7 çeşit karışık yem veriyoruz. 6 ayda bir bunların veba aşıları var. Aşılarını uyguluyoruz. Vitamin. Bu tür basit bakımları var. Çok zor değil yani beslemek. Ben yaklaşık 25 yıldır besliyorum. Benden önce abim, babam, hatta dedemde de olduğu söyleniyor. Yani aileden gelen bir hobi diyelim. Valla bizim duyduğumuz haberlere göre tanesini en az 10 bin dolara falan satıyorlarmış.
15 bin dolara.
Yani içinden seçip ayırıp 10 bin ile 30 bin dolar arası fiyatlara sattıklarını duyduk biz. Onların da verdikleri ülkeler Dubai'ye, Almanya'ya, İran'a falan verdiklerini biliyoruz. Fakat onlar bizden toplu alıyor. En az 100 adet alıyorlar. Orada takım takım satıyorlar.
Şey tamam. Bir de şunu alalım sen.